Günaydın arkadaşlar. Hepinize merhaba. Ben Yenilmez Pro Hakan arkadaşlar. Beni özlediniz mi bakalım? Bugün devam ediyoruz şimdi videomuzu çekmeye. Arkadaşlar şimdi size şunu söyleyeyim. Bugün çok güzel bir gün. Bugün benim günüm çünkü bugün polis olmayı öğreneceğim arkadaşlar. Yani bildiğiniz polis olacağım arkadaşlar. Bakın size uçma yerimden şöyle düşmeden göstereyim. Bakın orada bir tane polis merkezi var. Mavi yerde görüyor musunuz? İşte orada polis olmayı öğreneceğiz arkadaşlar. Eğer şimdi hazırsanız gidelim polis olmaya. Ama önce sizlerden ufak bir isteğim var. Lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hadi bakalım size güveniyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Eğer videoyu beğenip kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız eğer beni çok mutlu edersiniz. O zaman arkadaşlar hazırsanız fazla oyalanmadan gidelim ve polis olalım arkadaşlar. Bir dakika, kral dairemizin şeyini kapatalım. Arkadaşlar bu arada burası ne diyeceksiniz? Burası benim heykelim. Benim evim yani. Kendi karakterime benzeyen bir heykel yaptım. Çıkalım şöyle. Arkadaşlar görüyor musunuz? İşte benim heykelim. Bu heykeli ben yaptım arkadaşlar yani. Bu diğer heykelleri de ben yaptım. Bakın burada Ferit var, Murat var, Gürol Çalışkan var. Başka kimleri yaptım? Şöyle bir gidelim. Bakın Dead Faiz, Kansay'la bir de Efe Berke var. Daha şey de yapacağım. Bro oyuncuyu da yapacağım. Murat'ın arkadaşı yani. Daha sonra bir de Boş İşler Müdürü Tarık'ı da yaparım. <laughs> Neyse arkadaşlar. Evet, polis merkezine geldik görmüş olduğunuz gibi. <clears throat> Merhaba polis bey. Merhaba Hakan. Polis olmayı öğrenmeye mi geldin sen? Evet, polis olmayı öğrenmek istiyorum. Ben de sizin gibi polis olmak istiyorum. Tamam, arkaya geç. Tamam, geçiyorum. Merhaba Hakan. Ben polis Selami. Senin polis öğretmenin benim. Tamam. Şimdi burada tam bir sürü testimiz var Hakan'cığım. Bu testleri yapacaksın. Tamam mı? Tamamdır. Hemen testleri yapacağım. Ve ben de sizin gibi polis olacağım. Ya bundan emin olabilirsiniz. Tamam Hakan'cığım. Şimdi ilk testimiz şu. Bak senin bir köpeğin var. Aa, bu mu? Ne kadar tatlı bir köpek ya. Aslında sadece tatlı değil, çok akıllı. Suçluları koklayarak yakalar. Tamam. Şimdi sandığı aç. Açtım. Sandıktaki yiyeceklerden hangisiyle köpeğini beslersin? Havuçla mı, elmayla mı, biftekle mi? <laughs> Polis abi bu da soru mu ya? Elbette ki biftekle beslerim. Al bakalım tatlı köpekçik.
Al bakalım. Gördünüz mü, kalp de çıktı. Aferin Hakan. İlk testi geçti. Şimdi ikinci testimiz şu. Şu merdivenli yeri görüyor musun? Diyelim ki oranın tepesinde bir rehine var. Yani kurtarılmaya ihtiyacı olan birisi var. Onu kurtarmak için ne yaparsın? Ne yaparım tabii ki de polis bey. Böyle çıkarım yani. Selami abi. Hop şöyle şöyle. Heh. Tamam. Bu birazcık zor olabilir arkadaşlar. Dikkatli olmalıyız. Hop. Hop. Ay tamam. Çok az kaldı arkadaşlar. En üstte varmak üzereyiz. Hoppa. Tamamdır. Şimdi rehineyi aldım. Şimdi ne yapacağım? Aşağıdaki şu suya atla Hakan. Suya atlayacağım. Tamam. Hoppala. Aferin Hakan. İkinci testte geçtin. Bravo. Üçüncü test şurada. Bu iki köylüyle ne yapacağız? Şu kopulmuş kapıyı görüyor musun? Evet. Bu adamın kafası bir tane köylüye ait. Dün öğlen 12'sinde kafasını koparmışlar. Aa, neyle koparmışlar? Dostum bıçakla koparmışlar. Ne, bıçakla mı? Oha tamam. O zaman öldüreceğiz. Oo, hem de suçluyu bununla öldüreceğiz. Merhaba Mahmut. Merhaba evladım. Merhaba Abbas. Merhaba dostum. Şimdi arkadaşlar aramaya başlayalım. Şimdi Mahmut söyle bakalım bana. Dün öğlen 12'sinde ne yapıyordun köyde? Dostum valla şey yapıyordum yani. Televizyon izliyordum. Televizyon ne? Ne izliyorsun? Dur bakayım sen. Eyvah eyvah 5 çıktı. Onu izliyordum. Oğlum daha Eyvah Eyvah 4 bu hafta çıkıyor. <laughs> Allah Allah. Neyse. Sana sonra döneceğim. Bekle sen. Abbas söyle bakayım. Dün öğlen 12'sinde ne yapıyordun? Dostum valla dün öğlen 12'sinde markete gittim ya. Öyle mi? Marketten neler aldın? Dostum valla öncelikle kasaba uğradım. Oradan biraz et aldım. Ondan sonra da markete gidip domates, salatalık, sebze falan aldım. Sandviç yapıp yedim. He tamam Abbas. Abbas marketin hemen yanında ne var? Senin ve diğer YouTuber'ların heykel evleri. Aferin Abbas, iyi. Aferin, çok iyi gidiyorsun. Söyle bakalım Mahmut, sana tekrardan soruyorum. Sence bu köylünün kafasını kim kopardı? Evladım nereden bileyim ya? Allah Allah, niye bana soruyorsun? Neyse, başka ne yapıyordun dün öğlen 12'sinde? Odun kesiyordum ya. Bahçemdeki ağaçları kesiyordum. Tamam. Ne? Peki ağaçları keserken ne kullanıyordun? Evladım bıçak, aman yani balta. Aa, bıçak ya. Oğlum var ya, seni bitirdim lan. Bitirdim. Aa, umarım doğrudur. Selami abi. Efendim Hakan. Şeyi öldürdüm ya, Mahmut'u. Tamamdır, doğru. İşte bu. Evet, başardım. Şimdi Mahmut abi, şimdi ne yapacağız? İlk önce kılıcı bir yerine koy. Tamam. Abbas, seni bu arada tebrik ediyorum. Sen koparmamışsın bu adamı. Zaten ben sana inanıyordum ya. Aslında benim, hadi bay bay.
Şimdi başka ne var peki Selami abi? Hakan'cığım şimdi sana verdiğim bu yaylı tüfeği oku görüyor musun? Evet. Bunlarla dördüncü ve beşinci testi yapacaksın. Mesela bu dördüncü testi tam ortadan kırmızıya vurarak yapacaksın. Tamam. Yani normal yayla değil mi? Evet. Tamam. Polis dediğin hedefini iyi tutturmalı Hakan, haberin olsun. Tamam. Ben zaten çok profesyonel bir okçuyum. Haydi bismillah, bismillahirrahmanirrahim ve boom. Evet, yuhuu. Aferin lan, iyi başardın. Şimdi Hakan bunu yaylı tüfekle yapacaksın. Tamam. Burada bir suçlu varmış gibi düşüneceğim değil mi? Evet. Tamam. Tam kafasına nişan almaya çalışacaksın. Tamam. Hadi Hakan. Bir daha dene. Kafasına tutana kadar dene. Tamamdır. Tamamdır. 3 ok harcadım. Şimdi kontrol edelim. Buradan görebiliyorum Hakan, haberin olsun. Aferin Hakan, iyi başardın. Dur ben de bakayım. Yes, başardım. Şimdi son bir test kaldı Hakan. O sonuncu test neymiş? İlk önce şu sandığa yaylı tüfeği ve yayı oku koy. Tamam, koyayım. Şimdi de Hakan'cığım çık şuraya. Çıkacağım. Tamam, çıkıyorum. Çıkıyorum. Çıktım. Şimdi Selam abi. Şimdi oradaki tahtanın üstüne çık. Oradaki balçıktan atlayıp yeşil noktadan geçip suya atla. Tamam. Hoppala. Yes. Oldu mu Selam abi? Aferin lan, iyi oldu. Bravo. Testleri de geçti. Tamam. Artık bir polissin. Yaşasın. Polis oldum. Oley. Polis abi, polis abi, polis oldum ben. Aferin sana. Soyunma odasına geç bakalım. Giyin kıyafetlerini. Soyunma odası mı? Nerede? Ha, burada. Giyelim şöyle. Oh. Polis kıyafetlerimiz burada arkadaşlar. Polis kıyafetlerimizi şöyle aldım. Tamamdır. Selam abi. Ben vallahi hazırım he. Bakın polis oldum ben vallahi. Polisim sonunda be, yaşasın. Tamam, şimdi sana bir görev veriyorum. Aşağı kata in. Tamam, iniyorum. Oradaki mahkumları sorgulayacaksın. Mahkumları he. Tamam. Girelim bakalım. Kapatalım kapımızı da. Durmasın. Ana bu kedi ne alaka? Ya dostum vallahi girdi ya, dışarı çıkarmaya çalışıyoruz ama tekrar giriyorlar. Neyse, sen şimdi mahkumları sorgulayacaksın. Mahkumları sorgulayacağım ha. Evet Abdullah, şimdi sen ne suç işlemişsin? Hemen göz atalım. Bakalım neler yapmışsın. Adı Abdullah. Suç hırsızlık. Süre 10 yıl. Ne yaptın lan? Ekmek çaldım ha. Lan ekmek çalsan 10 yıl boyunca yer misin lan? 10 yıl boyunca yemez lan. Yürü git lan. Tövbe tövbe. <laughs> Ya yalancı seni. Evet, şimdi de sırada kim var?
Evet. Sen ne? Evet. Adı ne? Meriç. Meriç. Tamam. Gel bakalım Meriç. Senin suçların neymiş? Kontrol edelim. Ad Meriç. Suç cinayet. Süre 40 yıl. Kimi öldürdün lan? Köy başkanının yardımcısı. Oğlum bak var ya. Seni var ya döverim ha. Döverim lan. Ha, tamam polis abi vurmayın. Ha, şimdi abim olduk lan. Yürü git. Tövbe tövbe. Evet şimdi sırada kim varmış? Sensin. Adı Mahmut. Ana yukarıda da bir Mahmut vardı. Dostum ben onun ikiziyim. Bana dostum deme bak ben polisim. Şöyle bakalım. Suçlar. Aşırı hız yapma ve birisine çarpmamı. O çarptığı kişi öldü mü? Maalesef öldü abi. Aa, maalesef öldü. Bir de ceza süren ne kadarmış? 20 yıl. 20 yıl boyunca akıllanırsın sen ya. Neyse şimdi de sırada sen varsın. Hadi bakalım. Şimdi sen kimsin? Şöyle bir bakalım. Gayrettepe'li Sado eşittir Keko. Hadi bakalım senin bir cezanı bakalım. Oha! Ne yapıyorsun sen Gayrettepe'li Sado? La oğlum la, bizim semtimizde dövüyorlar ya. Suç işlemekle dövüyorlar mı? Dur bir senin suçlarını sayayım. Ad Gayrettepe'li Sado eşittir Keko suçlar. Cinayet, hırsızlık, adam yaralama, taciz, tecavüz, araba hırsızlığı, dolandırıcılık, uyuşturucu kullanma, uyuşturucu satma, gaz, polisten kaçma, ev yakma, ev patlatma, dükkan soyma, hapisten kaçma, kaçakçılık, ruhsatsız silah kundaklama, sigara içme. Oha! Bu ne lan böyle? Sana yuh yani. Hani bu kadar suçu niye yapıyorsun? La oğlum la, bizim yaşam şeklimiz budur ha. Yaşam şekliniz bu mu ha? Oğlum bak var ya seni Ferit abime şikayet edersem mahvederim he. Lan buradan mı çıkayım var ya seni. Ne doğduğuna pişman ederim he. Lan ne diyorsun lan sen? Oğlum bak var ya. Seni var ya. Oraya bir geçirim. Terbiyesiz. Ya, tamam lan sakin ol ya. La oğlum. Bana oğlum deme ben polisim he. Tövbe tövbe. Ceza süren ne kadarmış la senin? Süre 450 yıl. <laughs> Zaten hak etmiştin. 450 yıl boyunca buradasın ha. Vıy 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 vıy. Allah ne oluyor lan? Hakan hemen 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 hızlıca köye git. Orada köylülerin evlerini yakanlar var. Bir de birkaç at hırsızı var. Ne? At hırsızı mı? Çabuk onları yakala Hakan. Çabuk çabuk. Ama önce şuradan zırhlarını al. Tamam alıyorum polis abi. Hemen alıyorum. Şöyle arkadaşlar hemen şuradan elmas setimizi alıyoruz arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle. Elmas setimizi alıyoruz arkadaşlar. Allah'tan polis abiler de izin verdi yani. Şöyle giyelim, giyelim, giyelim. Tamam arkadaşlar hazırız. Şimdi o at hırsızlarını yakalayacağım. Arkadaşlar bu arada nasıl olmuşum yorumlarda yazın bakalım. Hemen köye gitmeliyim.
Nerede köyü yakanlar var lan? Aha. Ana orada lan. Hey hey hey. Polis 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 polis. Hey. Teslim olun lan. Yapmayın lan evleri. Ana polis abi merhaba, selamünaleyküm. Aleyküm selam lan. Aleyküm selam lan. Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? Evleri mi yakıyorsunuz? La evet polis abi, evet yakıyoruz yakıyoruz ya. Ne olmuş yani? Oğlum bak bir de atları çalmışsınız. Ana onları patronumuz ve patron yardımcısı yaptı. Bizden sadece evleri yakmamızı istedi. Polis abi lütfen bize bir şey yapma. Yaparım lan. Al lan sana. Sen de al lan. Al lan. Oo. Ana polis abi lütfen bizi buradan çıkar. Oğlum lan çıkarmayacağım lan. Oradasınız lan. Helal lan Hakan. Ha, hadi şimdi atları çalanları bul. Evet şu an şimdilik evleri yakanları buldum. Bu ikisi evleri yakıyormuş. Neyse ben at hırsızlarını bulmaya gidiyorum. Tamam hadi bul bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. At hırsızlarını bulmaya gidiyoruz bakalım. Bu taraftan gideceğiz. Değil mi? Şöyle bir bakalım, şuralara bakalım. Buralarda bir yerde olması lazım. Allah, o ne lan öyle? Orada taştan bir ev var. O taştan evde kimler olabilir? Belki de şeyler olabilir. At hırsızları arkadaşlar. Evet, at hırsızları. Oğlum arkadaşlar bana saldırmaya kalkışırlarsa da yerinde korkmayın. Çünkü yenilmez ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Şöyle açalım. Allah lan ne yapıyorsunuz lan? Ellerinizi kaldırın lan. Aa, abi lütfen zarar verme bize. Lan sen kafasızsın lan. <laughs> Evet abici ben tahta kafayım. Tahta kafa. Peki ha sen tahta kafa değil misin? Verin lan o batıları bana. Verin lan. Alayım ben onu. Alayım. Ver bakayım onu sen bana. Abi ver baltamı lütfen. Hayır vermeyeceğim. Sen de ver bakayım. Oğlum ne yapacaktınız lan bu atları? Ha? Bu zavallı atları ne yapacaktınız? La polis abi valla etlerini alacaktık ya sadece. Sonra geri götürecektir. Oğlum bak var ya sizi mahvederim he. Oğlum sizi var ya mahvederim lan. Terbiyesizler. Oğlum ha. Ay yapma. Aa, ha, gördünüz mü, öldürdüm sizi. Neyse sizi hastaneye götürüp iyileştireceğim. Ondan sonra da hapishaneye yollayacağız. Arkadaşlar çözemiyoruz. Neyse durun bir bakalım. Şuradan bir toprakla bir kazalım şöyle. Yukarıya çıkıp çözelim iplerini. Onları serbest bırakmak en önemli şey. Onları sahiplerine geri götürecek sonuçta. Şöyle çözelim şunu. Arkadaşlar ben bunları çözerken Ha, evet, bir videonun daha sonuna gelelim. Video like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte polis olduk ve polisler olarak yani onları atlarını kurtardık köylülerin. Evleri yakanları da yakaladık. Şimdi bu at hırsızlarını da götüreceğiz, hapse atacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın ve bu arada videolar katmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Kendinize bakın ve hoşça kalın. Bay bay.